Merhaba Mehmet amca.
Merhaba kızım.
Niye gelmiş yine?
Cemile teyze beni görmek istemiş. Bize saldıranlar çok mahcuplarmış. Çok pişman olmuşlar falan.
Bak sen. Deniz yoksa evet mi dedin?
Tabii ki demedim. Bir daha nasıl yüz yüze bakarız o insanlarla? Olmaz.
Olmaz tabii. Zaten bence sen Mirat'la görüşmeyi de bırak. Yani bak buraya yeni taşındınız. Burada laf çıkarsa artık sizi kimse kurtaramaz.
Anne!
Bir şey yok oğlum.
Ama Hülya teyze seni kimse kurtaramaz dedi.
Yaptığını beğendin mi Hülya?
Aa, ben ne dedim ki şimdi?
Bak bakayım bana. Bize hiç kimse bir şey yapamaz. Senin sihirli kılıcın var ya, sen bizi korursun.
Elimden hiç bırakmayacağım.
Rica ediyorum çocukların yanında bir daha bu şekilde konuşma. Zaten travma yaşadılar.
Ay tamam. Affedersin, patavatsızlığımı ver. Şunları mutfağa yerleştirsene.
Nasıl yani? Bunlar ne?
İşte marketten alışveriş yaptım. Makarna, kıyma falan aldım.
Hiç gerek yok Hülya. Bizim durumumuz neye yeterse ona göre yaşarız.
Ay ne oluyor sana yabancıymışım gibi?
Eziliyorum Hülya, anlamıyor musun? Gururuma dokunuyor.
Allah Allah, saçmalama. Ne gururu? Dostuz biz. Hem çocukları düşündüm. Ece'nin iyi beslenmesi lazım. Okula gidiyor kız.
Bir daha sakın böyle bir şey yapma. Zaten iş bakıyorum. Yakında bulurum.
Ay bulursun tabii ki hayatım. Ben de bakacağım senin için.
Sağ ol. Vallahi artık üçe beşe bakmayacağım. Kirayı, mutfak masrafını karşılasın yeter.
Denizciğim, bak Mirat Bey konusunda ciddiyim. Yani bu adamın bu ısrarı zaten bana hiç normal gelmiyor. Adam evli üstelik.
Aklına bu mu geliyor Hülya? Bravo.
Hayatım yani beni yanlış anlama. Ben seni biliyorum. <laughs> Ama erkeklere güvenilmez. Yani onun o iyi niyetinin arkasında kim bilir neler var.
Sen beni tanıdığın kadar ben de Mirat'ı tanıyorum. Hayatımda onun kadar sağlam, dürüst, onun kadar efendi bir insan tanımadım. Ve şu ana kadar da küçücük bir yanlışını görmedim.
Aa, abartma <laughs> istersen. Daha tanıyalı ne kadar oldu?
Ay, seninle hiç laf yarıştıramayacağım Hülya. Neye inanmak istiyorsan inan.
Bu sinir ne ya? Hayret bir şey. Yani sanki senin kötülüğüne konuşuyorum. Seni düşünmesem ağzımı bile açmam.